üç. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Mete var. Ve yeni bir arkadaşımız var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mete.
Arkadan geliyor, görüyorsunuz.
Geliyor gördüğünüz gibi.
Gelişe bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım o zaman hızlıca.
Evet arkadaşlar, artık videolarda ben de olacağım.
Videoya girmeden önce videoya girmeden önce çok güzel şeyler oldu burada.
Ya bak çık ya. Mete.
En az on kere ölmüşüzdür.
Bence bence bu maç biz üçümüz bir demir set yapabiliriz.
Yani evde yaparız oğlum.
Bana öyle geliyor.
Ay bu, bu, bu bölüm küçük bir ev yapacağız, o kadar. O kadar değil de tabi, abartmayalım.
Ben biraz madende gezerim biraz da.
Evet evet.
Madeni ama asıl madeni başka bölüm yapacağız.
Asıl madeni başka bölüm yapacağız.
Tamam ya.
İlk başta bir kömür bulmamız gerekiyor.
Kanka ben hemen bir hepimize şey taş kazma yapayım mı?
Yap, olur.
Yap.
Balta da yapabilirim.
Çok güzel olur. Hızlıca yap o zaman.
Ben yapıyorum.
Güzel yerde doğduk ha.
Hem de çok güzel.
Evet.
Bomboş arazi.
Aha burada koyun var. Oy çabuk gel buraya Yahya.
Burada da var.
Çabuk gel.
Bu arada sabah yapmak yok.
Gel bak burası.
Sabah yapmak yok. Ee, koyun öldürün yani.
Burası cennet. Burası cennet. Burası cennet Yahya.
Koyun öldürün.
Tamam anladık. <laughs> Tamam öldürün bana ne.
Cennet şimdi.
Oo, iki tane koyun şurada var. Ben onları öldürmeye gidiyorum abi.
O bizim
Biraz burada kömür var. Oha,
Alırız kanka, ben
burada çok şey var.
dört tane koyun, dört tane.
bir taş kazma yapayım.
Hadi öl artık.
İki tane yün çıktı.
Yaparız yaparız. Taş kazma
Öleceğim mi artık ha?
Yahya bir yatak çıktı. Bir tane yatak çıktı.
Tamam, şimdi burada da bir tane yatak çıktı. Tamam.
Burada iki tane daha koyun var. Çok güzel yerde doğdu.
Burada da bir tane var. Burada da bir tane var.
Tamam.
Tamam, bir tane daha var.
Ben şu koyunu da öldüreyim. Tamam.
Dört tane yün var bende. Beş olacak şimdi.
Bende beş tane var.
Domuz var burada.
Burada da burada çok domuz var.
Spawn point çekmek var. Çekebilirsiniz. Uraz yaptın mı?
Çok etimiz oldu. Yemek yemek sorunumuz
yaptım.
Atsana.
ortadan kalktı gibi.
Odun kasayım ben.
Ben yemek işini hallediyorum.
Ha, gel gel, gel. Ee, taş balta da yaptım ya. Gel.
Siz neredesiniz?
Yahya.
Mete dedim ki sana. Dur konu şey söyleyeyim sana.
Ha, bu, buldum sizi. Burada da koyun var. Bam. Bam.
Mete eksi dörde altmış beş.
Geldim. Burası.
Gelmişsin zaten.
Tamam. Uraz abi at.
Ahmet
Teşekkürler.
Ne demek hocam?
Şimdi ben bir yatakları yapıyorum o zaman. Yahya yünleri bana at.
Gel yanıma at.
Yatak al Duras.
Eyvallah.
Beş tane yün.
Kanka odun kasalım be. Ev için. Kanka evi hangi odundan yapalım?
Ee, meşeden yapalım da şimdilik küçük bir ev yapalım, sonra bakarız.
Evet.
Tamam. Bu bölüm küçükten bir madene insek mi kanka?
Bence gitmeyelim.
Evet, bu maden.
Siz bilirsiniz. Ama küçükten gidebiliriz. Küçükten.
Evet.
Küçükten böyle bir.
Küçükten gidelim.
Mete odun kasıyor mu kanka?
Şu an kasıyorum. Altı tane meşe odunu var.
Arkadaşlar bu kadroyla Skyblock'ta gelebilir. Ben diyorum ama bunlar kabul etmiyor işte.
Evet.
Olabilir.
Yok yok olabilir bu arada.
Yok daha olsun.
Bak.
Olabilir.
Yani kabulüm.
Aslında şans bloğu da olabilir.
Aa, onu bulursak yaparız ha. Lucky Block.
Harbi onu bulursak güzel olur.
Hani üçlü yapıyorlar ya.
Çok güzel olur. Evet.
Biliyorum biliyorum.
O burada bal kovanı var.
Kanka bu arada arada böyle beyaz odun da toplayın da bir şeyler yaparız hani.
Aa zombi var. Ha, zombi zombi zannettim bunu. Lan ne vuruyorsun?
Ev içinde.
Arkadaşlar kendisi kaçındı.
Ya yani niye?
Bir kere bir kere vuracaktım.
Vurdum mu ben sana?
Gel.
Atlan her şeyimi.
Dur söyleyeyim gel.
Ya kanka niye birbirinizi öldürüyorsunuz oğlum?
otuz altıya altmış yedi.
Daha kolay bir yöntem var.
Oğlum ışınlanmak yok demedik mi?
Ben bir şey demedim. Ben duymadım. Ben ben öyle bir şey duymadım.
Dedim
İkinci öldürme.
Dedik mi oğlum?
Uraz, dedik. İlk dedim hatta.
Şey demedik mi? Spawn point var dedik.
Evet, ışınlanma yok dedik.
Spawn point var dedik.
Ee,
Şey yok.
Işı, ışınlanmak yok dedik.
evet, tamam.
Ne zaman dedim onu acaba?
Mete uyuyorsun kanka. İzleyiciler gördü burada. Yalan yalan konuşma şimdi.
Evet.
Mete bir kafası geldi gitti arkadaşlar.
Yerinizi buldum. Yok oğlum, yerinizi yapmak için yapıyorum.
Evet, evet. Kanka bu arada eee
Oyuncular gözüküyor. Yahya'yı gördüm. Yahya zencisi orada.
ay neredesiniz?
Gel bakalım buraya.
Burada al eşyanı.
Gel lan. Gel lan.
Bende hiç eşyan yok, al.
Yok biraz da sana da gitti. Biraz sana gitti.
Kanka ben burada çok güzel maden.
Hayır oğlum, attım ben yere.
Şey de vardı. Şey neydi lan? Unuttum adını.
Kanka neredesiniz?
Her şey tamam, her şey var. Ne? Dur bekle, ben bir çıkıp bulayım seni.
Neredesiniz?
Ben buldum seni. Gördüm seni, geliyorum.
Ha, beş stack odun yaptım. Dönüştürülmüş.
Kanka ben şeydeyim.
Güzel.
Ee, bizim ilk doğduğumuz yer var ya, lavın orası. Oradayım.
Orada mısın ben? Ha buldum seni, gel.
Ben oraya spawn point çekmiştim.
Buradayım, arkandayım.
Ben buraya bir spawn point çekeyim aynen.
Dur ben de çekeyim. Ama çekmeye gerek yok ki aslında. Öldüğümüzde burada doğacağız.
Boş ver sen çek yine. Eşyalarımız gidiyor.
Tamam çekerim.
Bence de gitsin. Çünkü yoksa sarmaz. Birbirimizi de öldürmeyelim
Evet evet.
Bence de.
bir de.
Kanka bende bir stek çevrilmemiş odun var.
Çok
Ha
Abi şuraya
iyi.
bir yatsak.
Ben
bir yatalım hakikaten. Gelin lavın oraya gelin.
Bir dakika bir stek olacak.
geliyorum. Ben de inekleri öldüreyim.
Bir de fırın ya fır, taşı olan var mı?
Burada çok inek.
Taş var. on dört tane var kanka hemen.
Oo bakın burada kömür buldum.
Kanka açlığım var. Lavın oradayım gel.
Bir tane fırın yapın kanka.
Kanka ya- crafting'e koy. Crafting koy yapayım.
Yok ki oğlum bende crafting table.
Tamam ben yaptım.
Ben kömür topluyorum burada.
Tamam topla.
İki tane crafting table var.
İyi.
Oha bura creeper dolu creeper.
Evet işte onu diyorum gitme kanka.
Mete
Öldüreyim.
Kanka yemeğin var mı?
gelsen
Yemeğin var mı Yahya? Yahya yemeğin var mı?
var da pişirilmemiş.
Ver pişireyim.
Oğlum kömür damarına denk geldim.
Yakında köy işlerine gideceğimiz için barut lazım.
Evet.
Bizim bir serimiz vardı hatırlıyor musun? Yavuz ben vardı.
Öldüm.
Ahmet vardı. Miraç vardı. Ama o video çekmiyor.
Ne serisi?
Mete senin iki ettiğin seri yani.
Sen hani evet. He.
Ha. Ha doğru. Oy oğlum burada çok creeper var.
İnş- İnşallah bunu da etmezsin. <laughs>
Kaç.
Abi ben öleceğim
Ya Mete kanka
Neredesiniz?
açlık.
Bak.
gelsin.
Abi madene
Mete gelsin öldü.
Gel getir.
girişmeyecektik ki Mete, niye madene giriyorsun?
Yo, madende değilim ki.
Abi ilk bölüm madene girilmez.
Madende değilim ki.
Gel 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 hızlı gel hızlı. Gel gel.
Yemekleri koyun şuraya.
Gel gel. Gel. Pişir şunu.
Hadi gelin yatak.
Dur be, yatakları koy bir.
Hızlı.
Tamam gel yatak. Gel yatak.
Benim yatağım nerede kanka? Mete'de olması gerekiyor.
Hadi.
Yatağım yok oğlum benim.
Bakayım. Bende yok.
Çok güzel.
Gel hadi.
Yok yatağım yok yatağım.
Nasıl lan?
Yaptık ya sana.
Lan Mete almadın ki, ben sana orada bıraktım onu almadın. Ay Mete ya.
Oğlum sen niye orada bırakıyorsun?
Ya oğlum yanıma geldin yani, insan onu da bir alır yani.
Sen niye orada bırakıyorsun? Unuttum sana. Bana vuruyorsun.
Lan uyuyun. Uyu uyu.
Burada eşyalarımı sal.
Uyu. Uyuyun.
Al, al.
At lan eşyalarımı. Tamam.
Uyusanız oğlum, ne oldu? Creeper patladı,
Dur ya.
Bekle.
yatak gitti. Abi help.
Yemin et.
Help üç can.
Neredesin?
Canım da yok.
Neredesin lan?
Oğlum bilmiyorum ki neredeyim. yirmi sekiz altmış yedi.
Grafik. Heh buradayım. Gel gel.
Yatak patladı. Yatak kayboldu.
Ananı
Oha! Eşyalarımı alın.
Aldım. Ya eşyalarımı aldım gidiyorum. Aldım ben. Lan. Lan bana vuruyorsun.
Kanka yanlışlıkla oluyor. Ana ne öldüm ben.
Geliyorum.
Tamam tamam gel gel Yahya'nın yanına gidelim oğlum. Boş ver. Tamam gel. Ha. Hadi uyuyak da Yahya neredesin?
Ananı avradını örümcek gibi sıkıştırdı burada.
Geldim de yatak yok ki oğlum.
Kanka almadın mı?
Patladı ya oğlum yatak.
Ya ya. Kanka bende bir tane yün var.
Benim yemeğim.
Al. Bir tane daha var. Ya Mete Mete şu yünü al.
Mete izle kanka şey. Mete seyirci gibi izle, tamam mı oradan?
Mete.
Oğlum ne yapmam?
Ya ver bir şey, eşyalarım ver.
Söylesene oğlum. Ha, al.
Al. Al.
Al odunlarını.
beş stek odun vardı.
Mak taşı. Hop.
Al.
Sonra bu vardı. Gri yün vardı. Toprak vardı. Barut vardı.
Odunları atsanıza, beş stek odun vardı.
Diğeri bende değil.
Ben de al.
Tamam.
Bana geldi, bana geldi.
Üç siteyi nereye gitti acaba?
Al.
İki siteyi nereye gitti merak. Neyse. Hadi bir uyuyak diyeceğim, uyuyamıyoruz ki.
Otel.
Gelin şuraya minik bir ev yapak.
Tamam gel ya küçük tane. Aa, Mete Mete al şu yünü de al Mete, şu yünü de al.
Oğlum bu fidanlarının.
Şşt.
Gri yün bir işimize yaramaz ki. Ya ne oluyor?
Kanka bak şurada beyaz çiçek var, bak toplayayım getireyim.
Beyaz çek bir şey. Ha boya doğru.
Al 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 al.
Küçük bir yapıyorum.
Attım.
Geliyor Creeper geliyor.
At.
Ya ya, ya Creeper geliyor. Kaç biraz kaç biraz kaç.
Lan.
Ya üç.
Mete tam gel kanka.
Tamam, çok iyi.
Mete al şu çiçeği Mete.
Hmm.
Mete çiçeği.
Dur bekle. Bam. Uraz hiç Abyss'te oynadın mı?
Ya ne alaka Mete videodayken?
Bismillah.
Bilmiyorum, boş ver.
Al al Mete al. Mete al şunu kanka.
Ben öldüm. Öldüm. Kaç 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 kaç.
Nerede? Geldim.
Ölmedin ölmedin. Mete, tam Mete gel yatağı yap kanka.
Oğlum, oğlum bir tane şeyim, iki tane şeyimiz var oğlum.
Kanka simetrik yapak.
Kanka örümceği kanka ipi olan var mı ipi?
Ben de yok.
Bende yok da. Simetrik yapak. yedi.
Sen kaç.
yedi.
Okçu geliyor, kaç kaç. Boş ver yedi
sekiz.
Kanka alma eşyaları, alma
ya.
sekiz.
eşyaları, eşyaları alma geldim. Eşyaları alma geldim. Mete alma eşyaları Mete.
Bak kaçacak şimdi seni.
Mete alma eşyaları.
Almayacağım.
Alma alma.
Yok almayacağım.
Tamam.
Haydi.
Kanka evi yapak bitirek kapatak videoyu.
Tamam.
Oğlum, bu ne? Heh.
Mete örüm, örümcek var mı? Mete örümcek.
Bir tane, iki tane ip var.
Sen ver bana. Ya şey. Yahya sende var mı hiç?
Bende hiç ip yok.
Ya ya bu evin kapısı nerede?
Şurada. Tamam.
Ya oğlum bir tane daha ipimiz olsaydı yün yapıyorduk.
Yapıyorum o zaman. Cam.
Neyse sabah oldu zaten ya.
Heh tamam şurada ben bir.
Abi üstündeki isimden belli zaten engelli oldu arkadaşın.
<laughs>
Evet.
Evin temelini çekek kapatak videoyu.
Tamam.
Kırsana şunu.
Yahya al şunları.
Çok güzel.
Hepsini.
Bunları ben kasmıştım bu arada.
Yerdeki toprağı kazalım.
Aa Mete al. Al bir tane daha yün. Örümcek iplerinden yaptım ha.
Evin içine koymuş şu yatakları. Yoksa bir şey olacak.
Oğlum açık gri boyaymış bu.
Arkada iskelet var. Ne alaka?
Hangisi?
Biraz daha örümcek lazım bize kanka. Açık griymiş bu. Bu mu beyaz?
Kanka dur sana çiçek toplayayım ben.
Kanka işe yaramıyor. Açık gri bunlar. Bize örümcek lazım.
Kanka sarı çiçek toplayayım. Ver tam sen bana şey günleri ver bir.
Dur vereyim.
Tamam gelin yanım, yanıma gelin.
Insomnia.
Öbür videoda yaparız onları.
Dur dur kanka bitmek üzere zaten. Ver sen de.
Nar yanar sevdik bazen çok ya.
Tamam doğru demiş. Tamam, geldik.
Evin, evin klaslığı yalan mı?
Yalan.
Ne yalan?
Yalan
Ne yalan mı?
Dur şunları da
yalan sevdik bazen çok. Güzel oldu lan.
Bu ne oğlum? <laughs>
Biraz yün toplamamız gerekiyor da neyse öbür bölüm yaparız.
al al. Ben de iki tane al.
Ben bir tane toplayayım mı?
Kanka şunları da al. Belki bir şey yaparsın. Ev için.
Tamam gelin videoyu kapatak hemen. F beşe basın.
Dur hemen geliyorum.
F beşe basın bak şu evin önünde kapatak bunu.
Geliyorum hemen.
Biliyoruz biliyoruz.
Oğlum ters bastım. Yanıma gel. Vurma.
Geliyorum. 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 Dun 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 dun. Dun dun dun.
Mete gelene kadar arkadaşlar zaten. <laughs>
Hepinize
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
<laughs>
size.